Bütün seçimlerde kamudan ihale alan şirketlere AK Parti il başkanlıklarından talimat gider. Şuraya şu kadar afiş yaptır, şuraya şu kadar araba tahsis et. Yani Murat Kurum İstanbul kampanyasını devletin ona ödediği bakan maaşıyla şeyle mi yaptı? AK Parti'nin parasıyla mı yaptı? Şeffaf bir şekilde döksünler, belgelerini ortaya koysunlar. Ne kadar para toplandı, ne kadar para harcandı, bu paralar nereden geldi? Neymiş efendim? Bu Ali Rıza Aktaş beyefendi seçimlerden önce belediye başkanlarına yardımda bulunmuş, bilmem ne yapmış. Yani kamudan ihale almak için 40 takla atıyorsunuz. Aynı adam başka AK Partili belediyelerle de iş yapmış. Isparta Belediyesi'ne Galaksinin en pahalı aracını hediye etmiş. Oraya bir şey yaptılar mı? Onu neyin karşılığında hediye ettiğini öğrendik mi? Öğrenmedik. Kapattılar hemen. Madem öyle, bu adamın, Ali İhsan Aktaş'ın bütün belediyelerdeki yöntemi bu. O zaman iş yaptığı bütün belediyelere bakalım. Hepsini tek tek inceleyelim. Neyse, uzatmaya gerek yok. Bak, bunun ortağıyla ilgili de bir haber var. Nefes Gazetesi'nde.
İtiraf.
Fotoğrafı da kullanırsan gazete küpürünü. Selman Reşitoğlu, Mehmet Şimşek, Abdurrahman Reşitoğlu ve Gürkan Dölekli fotoğraftaki isimler. Ve fotoğraf Londra'da çekilmiş. Mehmet Şimşek diyordu ya, bu Reşitoğlu ailesiyle beyefendi Londra'da sadece bir konut alımı konusunda ortakmış. Öyle açıklama yaptı bizi yalanlarken. Adamın bu gördüğüm bilmem kaçıncı fotoğrafı bu aileyle. Aziz İhsan Aktaş'ın ortağı Gürkan Dölekli. Yani masadaki dördüncü kişi Gürkan Dölekli. Kim bu adam? Bu 6. dalgaya neden olan itirafçı iş adamı. Aynı zamanda suç örgütü lideri olarak tutuklanan adam. Beşiktaş Belediyesi'ne yapılan operasyondan önce suç örgütü lideri diye tutuklanan adam. Onun ortağı Gürkan Dölekli kimlerle oturuyor? Kimler kimlerle beraber? Mehmet Şimşek'le oturuyor. Londra'da oturuyor yani. Yanlarında kim var? İhale kralları var. Vergi ödemeyen, vergide çıplak olan ama ihalede kral olan arkadaşlar var. Bakalım Mehmet Şimşek ne diyecek bu işe? Bakalım bu Gürkan Dölekli isimli şahsı kurtarmak için nasıl seferber olacak? Büyük ihtimalle o da yakında itirafçı olur. O da birilerini şey yapar. Artık bu itirafçılık iftiracılığa dönüştü biraz. Yani iş insanları kendilerini kurtarmak için belediye çalışanlarına iftira ediyorlar. Çünkü belge yok ortada yani. Bu adam diyor ki ben verdim. Kanıtla kardeşim. Yok. Ben verdim. Sen kendini kurtarmak için böyle bir yalan söylemediğini nereden bileceğiz? Yok.